Siyah takımdan Ayşe Hanım tadım yapmak için heyecanlı bir şekilde geliyor.
Şöyle üstündeki kıyması iyi ama iç harcını ben hiç beğenemedim. Çok yaban bir tat geliyor içerisinden.
Daha önce yemiş miydin bu yemeği?
Evet yedim ama bu kadar yoğun değil altı.
Peki o zaman ikinci tabağımıza geçiyoruz.
Orada beni rahatsız eden alttaki yoğunluk burada yok. Bu daha dengeli.
Hı hı.
Biraz daha dengeli. Üst harcına gelirsek o da çok güzel. Bu tabağı beğendim.
Peki ikinci tabağımızı beğendi Ayşe. Sıra üçüncü tabağımızda.
Pideleri gayet iyi. Ee, iç harcını yani üstüne döktükleri sos ve domates sosundan çok güzel lezzet aldım. Ee, başarılı bir tabak olmuş.
Evet peki.
Evet.
Şimdi son tadımdayız. Son tabağımızda.
Bu içinde kullandıkları e, şey yani keş, ondan çok yoğun bir tat alıyorum. Üst harcına gelirsek üst harcı gayet güzel olmuş. Kıyması gayet pişmesi güzel ama altlarını beğenemedim.
Peki. Şimdi ben sana iki bin beş yüz liranı takdim ediyorum hayatım. İstediğin tabaktan, en beğendiğin tabaktan ya da başlayabilirsin.
Ee,
Nasıl istersen ya da en beğenmediğin.
ben en beğenmediğim tabakla başlayayım. Bir numaradan.
Bir numaradan başlayalım dedi Ayşe. Peki. Geldik canım.
Bir numaraya yüz T L veriyorum.
Evet, bir numaralı tabağımıza yüz T L verdi.
Evet. Dört numaraya gidelim.
Dört numaralı tabağımıza geldik.
Dört numaralı tabağa üç yüz lira vermek istiyorum.
Dört numaralı tabağa üç yüz lira verdim. iki ve üç kaldı.
Üçe geçelim.
üçe geçelim.
bin beş yüz lira üç numaralı tabağa veriyorum. Umarım benim takımıma gitmiştir.
Evet, üç numaralı tabağa bin beş yüz lira verdi Ayşe. Lezzete göre verdi aslında.
altı yüz lirayı da iki numaralı tabağa veriyorum.
Evet, altı yüz lirasını da iki numaralı tabağımıza koydu. Hazır mısın?
Hazırım.
Evet, dört numaralı tabağımıza gidiyoruz. dört numaralı tabağımıza üç yüz lira verdi Ayşe. Bakalım Ayşe'nin üç yüz lira vermiş olduğu bu tabak kimin?
Hazır mısın?
Hazırım.
Açtık. Zeynep.
Gel anlat bana yemeği tatlım. Ne kadar biliyor musun bir öğreneyim. Ya da biliyor muymuşsun bu tabağı?
Yemeği sen yaptın ya, senin anlatman lazım.
Sen biliyorsun ya.
Ama sen yaptın.
Ben yaptım. Ben yaparken kameralarda gördü sen.
Sen yaptığın tabağı benim tabağım olsaydı ben sana tabağın nasıl yapıldığını anlatırdım.
Ben anlatmayacağım.
Sen, bir dakika.
Ben yaptım.
Sen şimdi bana nasıl yapamadığını anlat bence. Biz onu dinleyelim.
Sen bu yemeği biliyor musun? Önce bana onu anlat.
Siz de dinleyin, nasıl yemek yapılmaz onu anlatacak şimdi arkadaşımız.
Sen yemek nasıl biliyor musun?
Yemeği yedim. Kötü bir tabak yani. Gerçekten kötü bir tabak.
Bir şey söyleyeceğim.
Zaten yapamıyorsun.
Ee, kıymasına baktın mı?
Bilmiyorsun. Evet baktım sos o yemekle o kadar oynama.
Bak.
Baktım.
Sana mı soracağım? Sana mı soracağım ne kadar oynayıp oynamayacağımla?
Baktım yemeğe.
Ben seni kadar iyi oynamıyorum, merak etme.
Ben açıklama yapmak istemiyorum. Yemeğin kötü olmuş. Yemeğin kötü olmuş.
Yemeğim kötü olmuş.
Evet yemeğin kötü olmuş.
Asla kabul etmiyorum. Kendi takımını bulmak için başka yemeklere laf atıyorsun sürekli.
E, bulacağım tabii canım.
Filiz Hanım, niye kötü olduğunu ben biliyorum, biliyor musun?
Niye?
Çünkü sen ne unuttun hatırla bakalım.
Ne unuttum ben?
Eksik.
O tat alarm niye çaldı hatırla bakalım, niye kötü olduğunu sen biliyorsun.
O benim sorunum Fatma.
E, bak demek ki damak zevkim de varmış.
O benim sorunum.
Ya bak yeme...
Bugün eksik malzemeyi hissedebilmişim.
iki yüz elli gram kullanılacak tereyağını e, birer kaşık kullandılar.
Belli zaten. Bayağı böyle bir yoğun bir şey geliyor.
O yüzden eksik. O farkı, onu fark
Ya
Umarım sizin
etmişsiniz.
bir şey söyleyeyim mi Ayşe, ben senin damak tadı olduğunu
tabağınızı bulabilir.
Ya ben onu fark ederim ama gerçekten yani onu unutsa da unutmasa da yapamamış.
biliyorum.
Yani gerçekten kötü bir tabaktı.
Yapamıyor, normalde de yapamıyor zaten.
Senin kadar kötü yapamadım kesin.
Korktum da üç yüz verdim. Keşke yüz T L verseydim. O tabak yüz T L'lik bir tabak.
Senin tabaklarını da görüyoruz.
Evet. İnşallah kendi tabaklarını bulurlar.
Senin tabaklarını da görüyoruz.
Bakalım göreceğiz.
Ayşe, zaten eksik olduğunu anladın. Lezzetinin değişik olduğunu anladın. En kötü olduğunu anladın. Niçin yüz lira basmıyorsun sen ona?
Çünkü kararsız kaldım. Sen hep ne diyorsun?
Kararsızlığı yasaklamıştım ben.
Kararsız kaldığında, kararsız kaldığınızda parayı ikiye bölün.
Ben yasaklamıştım.
Ben yine ikiye bölmedim. İyi ki de öyle yapmışım.
Ama eksik diye tat yok, tat yok.
İyi ki de öyle yapmışım.
Ya beğenmediği tabak sizinse diye.
Kötü bir tabak. Hayır öyle değil.
Evet, evet, evet.
Evet, arada kaldı.
Belki Leyla'nındır, yeni geldi. Yüz vermek istemedim diye verdim.
Hiç alakası yok.
Arada kaldın.
Zaten bak, hayır.
Yok, hiç
Bir,
Yoksa yüz yüz verirdin.
arada kalmadım.
evet, evet, evet. Bir numaraya.
Hiç arada kalmadım.
Yüz yüz verirdin.
Arkadaşımız yeni geldi.
Biraz önce arada kaldım dedin ya. Niye şimdi inkar ediyorsun dediğin lafı?
Yok, ben gayet netim.
Evet öyle dedin.
Ben hiç inkar etmem.
Arada kaldım.
Fatma Hanım'dan korkmuştur, ondandır.
Ben hiç inkar etmem.
Arada kaldım, o yüzden üç yüz verdim dedin.
İkinizin arasında kaldım.
O zaman yüz yüz verirdin.
Fatma Hanım'dan korkmuştur, ondandır.
İkinizin arasında kaldım.
Peki daha yüz liramız var ama. Durun bakalım. Efendim ikinci tabağımıza gidiyoruz. İkinci tabağımıza Ayşe tam altı yüz lira verdi. Peki Ayşe'den altı yüz lira alan bu tabak kimin? Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır ya.
Evet.
Aç tatlım.
Büşra.
Büşra.
Keşke kırmasaydım.
Kendi takım arkadaşı.
Gerçekten.
Yanlış yaptım.
Ama gerçekten çok lezzetliydi.
Yanlış yaptın. Peki sen tadımları yaparken, tadımları yaparken birinci tabağa geçtin değil mi?
Ama korktum.
İkiye geldin. Dedin ki bunda rahatsız eden tat beni burada rahatsız etmedi. Yoğurdun oranı, tuzu, kavrulması.
Ama gerçekten Büşra sanki aynı kişi yapmış. Gerçekten alt tam bir çok kötü.
Zaten renginden de belli, onu söylemiyorum da sen zaten e, bu, bak ikinci tabağa geldin, birden çıktın ikiye geldin ya. İkiye geldin dedin ki ben bunu çok beğendim. Üçe geldin dedin ki yine ikinci tabak en iyisiydi dedin.
Evet, çok beğendim.
Bu bir, bir, birden biraz daha iyi dedin.
Bak Büşra üstü çok lezzetli olmuş ama o alttaki o yoğunluk onda daha az gerçekten.
Buna niye altı yüz lira verdin?
Yani en son tattığım için değil çünkü üç numara o.
Ve e,
Beni hiç rahatsız etmedi o da.
bu peynir sert, yani bu keş mi?
Evet biliyorum.
Keş değil mi? Keş. Bu keş sert, sert bir şey.
Biliyorum ki şey.
Biz bunu bir de hani açmaya çalıştık. İlk açmaya çalışan, ilk açan, zorla açan ilk bendim.
O zaten onun açması çok zor.
Zaten diğerleri yetiştiremedi. E, hep parça parça kaldı. Çok iyi krema kıvamında yaptım. Her şeyim tamdı. Hiç malzemem eksik yoktu. altı yüz lira e, olmadı. Keşke en azından sekiz yüz verseydin.
Çok pişman oldum ama gerçekten ben
Evet. Haftanın ilk gününden umarım bin beş yüzü bize vermişsindir. Öbür türlü e, olmaz.
ben bizim taba yani bizim takıma verdiğimizi düşünüyorum.
Umarım bize vermişsindir.
Gayet iyi.
Çok e, iyi de vermedin.
Yani kötü bir puan değil. Kötü bir puan değil.
Ayşe, Ayşe.
İyi ama gene vermedin.
Yapamayan benim üç yüz verdin ya. En iyi yapabilecek dedin altı yüz mü verdin? O kadar mı fark var arada?
Bir saniye.
Ben bin beş yüze kendi takıma verdim, inanıyorum.
Bizim tabağımız. Bir saniye. Ayşe, biz kazandık ya, hemen böyle seriliyorsun.
Yok ben serilmedim.
Rahatlamak yok.
Hiç serilmedim, hiç rahatlamadım.
Sen bu tabağa niye sekiz yüz vermiyorsun ya? Niye vermiyorsun sekiz yüzü?
Çünkü grup arkadaşına güvenmiyor.
Ha? Sana ne yeni gelenden bas yüzleri ya. Acımak bizim neyimize ya? Niye bunu yapıyorsun?
Güvenmiyor çünkü.
Bak bak dün gelmiş bu var ya, ben bunu hiç susturamayacağım. Bunu gözüm tutmadı zaten. Sen neyine acıyorsun, neyine sen vermiyorsun da burada Büşra'ya gidiyorsun, oraya para, para kazandırıyorsun.
Ben ben arkada bir e, azizlik yaşadığını zaten azizlik yaşayacağını düşünüyordum. Çünkü bana göre el lezzeti zaten e, olduğunu düşünmüyorum ben.
Yaşadı.
İlk günden bak hiç kimseye ön yargılı davranıp burada söylemedim. Ben el lezzetinin olduğunu düşünmüyorum zaten. Leyla Hanım hiçbir şekilde düşünmüyorum.
Yok, yok.
Bunu İrem onlara da söyledim.
Ama çenesi var.
Ayşe bir şey söyleyebilir miyim sana?
E, onunla da ilerleyemez zaten.
Beni bir dinler misin? El lezzetini zaten düşündüğün kişi altı yüz T L para verdin.
Evet.
Yani kusura bakma da bir belki şu anda bin beş yüz T L'yi bana ver.
Güzel tabak çıkarmışsın Büşra'cığım, tebrik ederim.
Ama puanlamada
Bir dinler
Güzel tabak çıkmış.
hata yaptım.
Onda da ben şaşırdım. Kusura bakma ama güzel tabak çıkarmıştın. Tebrik ederim.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok iddialı konuşuyor ha. Ben korktum bak, bin beş yüz lirayı bana verdin diyor.
Evet. İşte çok öyle iddialı konuşanlar genelde.
Ayşe ben korkuyorum. Gel sarılalım birbirimize, gel ben korkuyorum. Sorsana niye korkuyorsun diye.
Neden?
Fatma sona kaldı kurban olduğum ya.
Fatma.
Ben zaten ona çok stres oluyorum biliyor musun?
Ya yüz lira verdiysen niye bu, bu işkence?
Ya korkmuyorum.
Hayır kendinize yapıyorsunuz da bana niye yapıyorsunuz ya? <laughs> Bir de yeni gelen Leyla'yla sona kaldı. Düşün ki sen Fatma'ya yüz lira verdin. Gittin yeni gelen Leyla'ya bin beş yüzü verdin. Ben bak sen burada dur ben kaçarım.
Allah korusun.
Ben ne yaparım? Koltuğuyla birlikte kapıya koyarım. Tek başına değil,
Bak.
Yok.
koltuğuyla birlikte kapıya koyarım.
Öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ben ben
Sen
Vallahi
de tabakta
görürsün.
burada her
<laughs>
bulunurum.
şey olabilir Ayşe. Hiç öyle bir şey deme.
Gel bacım gel. Gel.
Büşra'da çok yanıldım da Fatma ablada hiç yanılmadım.
Hayat, beni niye yakıyorsunuz ya?
Umarım yine yanılmamışımdır.
Önce Fatma'yı bulun, o şeyi atlatalım.
Yanıldım mı yoksa ya?
Peki. Bakalım Ayşe'nin bin beş yüz lira verdiği bu tabak. Ya bu nedir ya? Fatma'nın mı? Yandık. Yoksa yeni gelen, yeni gelen Leyla Bolu'dan geldi. El lezzetim var dedi. Ayşe'den bin beş yüz lira alan bu tabak kimin? Hazır mısın? Okuyor.
Hazırım.
Aç tatlım.
İşte bu.
Fatma.
Yes!
Canım ben seni biliyorum.
Canım arkadaşım. Yes. Şimdi dünyanın en iyi insanı vermeseydi Allah!
Gerçekten çok başarılı.
Ay nasıl güzel
Ben dedim sana ben
Ben bu aralar senden iyi şeyler
oyuncular.
et
görüyorum.
Yemekleri yoktu.
yemeğinde çok başarılıyım.
Ve biliyor en
Ay nasıl güzel oyuncular.
Bana et ver.
azından, biliyor yani. Kendi yemeklerinin güzel olmadığını
Nasıl güzel oyuncular.
Biliyoruz canım, güzel
biliyorlar.
Ay bir şey söyleyeyim mi?
lezzetli yemekler.
Nasıl güzel.
Ben çok sevindim.
Kendi bir kere bir şey söyleyeyim mi?
Bir şey söyleyeyim mi?
Dur. Bir saniye.
Sen az değilsin. Bu takım hep konuşkan ama yemek yapamıyorsunuz.
Bir saniye bak. Hayır Fatma abla, yanlışım nerede biliyor musun?
Bir lafı bölme ya. Bir de karşı tarafa müsaade eder misin bir kere?
Bir dinler misin? Bak şimdi yanlışım nerede biliyor musun?
Allah Allah.
Zaten kendi ekip arkadaşını tanımış olsa altı yüz T L'yi vermezdi. yüz yüz dağıtırdı.
Uuu, şuraya bak.
Fakat bak dinle, altı yüz T L'yi vermez.
İşte lezzetsiz.
Hayır.
Ha?
Madem çok ekip arkadaşınıza güveniyorsunuz altı yüz T L'yi neden karşı?
Bunu uyduyla mı
Evet.
Hayır.
buldunuz?
Asla.
Evet.
Altı, ben kabul etmiyorum bir kere. Zaten madem öyle kötü bir tabaktı benim.
Aman.
Bak.
Fırını kırdın, fırını,
Fatma abla.
Hayır, bizimki
fırını.
Fatma.
madem fırını falan kırmadım ben.
Kırdın,
Gayet kırıktı.
Bir dakika.
Geldiğimde çıkmış.
kolunu kırdın.
Kırık da değildi bu arada.
Ya başka lafın yok mu?
Çıkmıştı. Artı
Bunun bu yorumuna sevinmen lazım.
laftan lafa lütfen,
Allah Allah.
Sen şu an, şu an niye laf yetiştirmeye çalışıyorsun?
lütfen girmeyelim. Şu anda bakın damak zevkinden bahsediyoruz.
Ha?
altı yüz T L zaten kendi ekip arkadaşını tanımış olsaydı altı yüz T L değil bin lira verirdi. Yine verirdi. Ama karşı tarafa daha az verelim ki ee tamam okey biz iyi görünelim. İyi değilsiniz. Sadece şansını aldınız bugün. Benim de ilk geldiğim gün acemiliğime denk geldi. Bundan sonraki tadımlarda görüşeceğiz.
Sen evde çok kurulmuşsun bana, kurulmuşsun, dolmuşsun, dolmuşsun geldin. Kız niye bu kadar kuruldun sen bana?
Sana neden kurulayım Fat? Hayır, sana neden kurulayım Fatma abla? Yani sen burada alt tarafı yemeklerini yapamayan, yapamadığı halde bulunan birisin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.